Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Hisar Mahallesi merkezi konumda 2 adet villanın çekimini yapacağız. Dostlar burada havuzlu ve havuzsuz villa olmak üzere 2 adet villamız var. Biz sizler için havuzlu olan villayı gezeceğiz. Havuzsuz olan villanın da salonu bundan biraz daha büyük. Fiyatlar arasında ise 500.000 TL fark ediyor. Yani havuzlu olan villanın 500.000 TL altındaki rakama satılık değerli dostlar. 2 adet tam müstakil villa istiyorsanız zaten bir tanesi bu, bir tanesi bunun bir arkası. Yani bunun önden de yol geçiyor. Diğerinin önünden de yol geçiyor değerli dostlar. Cephe olarak fark ediyor tabii ki ama ikisi de tam müstakil değerli dostlar. İsterseniz Didim merkezde 4+1 ayrı mutfak, 4 ayrı WC'den oluşan teraslı müstakil bir villa istiyorsanız bu videoları kaçırmanızı tavsiye etmem. Fiyatlarımız bölgesinin mantıklı yerlerinden, ne çok kelepir, bedava, ölü bir rakama ne de çok uçuk aman aman bir rakama değerli dostlar. Piyasa değerinde 2 adet sırt sırta satılık villa. Villalarımız tam müstakil değerli dostlar. Her villanın kendine ait bir otoparkı, müstakil bir bahçe kullanımı mevcut ama bu villamızın ise bir de havuzu mevcut değerli dostlar. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Buradan en yakın denize 2 kilometre mesafedeyiz. Altınkum'a 3,5 kilometre mesafedeyiz. Marketlere vesaire yürüme mesafesinde Hisar Mahallesi villalar bölgesindeyiz. Şöyle tanıtıma geçelim. Gördüğünüz üzere burada otopark alanımız var. Otoparkın ön tarafında demir bir kapı tercih edilmiş. İçerisinde yaya girişi var. Hemen sol tarafında havuzumuz var. Buradan çelik kapıya geçiyoruz. Böyle bir etrafını gezip ondan sonra çelik kapıya geçelim. Şimdi değerli dostlar çok villa geziyoruz. Ama mutfağı bu kadar büyük villa az gördüm. Gerçekten mutfağı bu kadar büyük villa az gördüm. Hep beraber içeride bir daha göreceğiz zaten. Gördüğünüz üzere burada orta halli bir havuzumuz var. Yani böyle 3,5 metreye 5,5 metre genişliğinde yaklaşık 20 metrekare bir havuzumuz var. Havuz başında şöyle bir kullanım alanımız var. İsterseniz masa sandalye alanı, isterseniz bir çardak oluşturabileceğiniz bir alanımız var burada. Zeminde 90'a 90 seramik yapılmış. Fatma şuradan versene görüntü sana zahmet. Binanın etrafı dahil olmak üzere zeminin tamamında 90'a 90 seramik yapılmış. Havuz seramiği de gayet güzel. Bahçe duvarı yapılmış. Ön tarafından yol geçiyor değerli dostlar. Şöyle etrafında bahçe duvarı yapılmış. Üstüne aplikler konmuş. Dış cephe görüntümüz bu şekilde değerli dostlar. Isı, deprem ve su yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde inşa edilmiş. Üstleri ekstra montalama yapılmış. Yani hem dekor amaçlı hem de binanızın ömrünü ikiye katlamak adına güzel bir çalışma yapılmış. Havuzsuz olan villamız da bu değerli dostlar. Yani çok fazla mesafe yok. Şöyle gördüğünüz üzere arada bir bahçe duvarı var sadece. Bu havuzsuz, bu da havuzlu villamız fiyatlar arasında 500.000 TL fark ediyor. Şu iki panjuru biz sadece açamadık. Onun için kusura bakmayın.
Gördüğünüz üzere arka tarafta da böyle bir çalışma yapılmış. İsterseniz farklı bir şekilde de kullanabilirsiniz. Mutfak alanı burası değerli dostlar. Aynı şekilde burada da var. İsterseniz buradan rahat bir şekilde mutfak alanına çıkabiliyorsunuz. Zaten firma 4 tane villa yapmış değerli dostlar. 4 tane villa yapmış. Bunu, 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 bir de bunu. Şunlar ikisi satılmış. 2 tanesi şu an duruyor. Güncel fiyatları sizlere belirttik. Yani bölgesinin mantıklı yerleri kesinlikle. Gördüğünüz üzere buradan şöyle bir çalışma yapılmış aynı şekilde. Çim yapılmış. Çimin içerisinde birkaç adet çam ağacımız mevcut. Şöyle hızlı bir şekilde geçelim. Gördüğünüz üzere burada şöyle bir holümüz var. Salonumuz var. Buradan yukarı çıkıyoruz. WC'miz var. Aynı şekilde burada da mutfağımız var. Ben şöyle sizlere salondan başlayacağım. Şimdi ayrı mutfak ama salonda mutfak da aynı metrekarede dostlar. Salonla mutfak neredeyse aynı metrekarede. Hep beraber göreceğiz zaten. Burada gördüğünüz üzere salon tek başına yaklaşık bir 30-35 metrekare zemin kullanımına sahip. Buradan havuz başına çıkabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere şöyle sürgülü kapı tercih edilmiş. Bütün PVC'lerimizde panjurumuz mevcut. Şuradaki tek tuşla rahatlıkla böyle açıp kapatabiliyorsunuz. Zeminde 90'a 90 seramik yapılmış. Karşıda sabit iki cam, burada sürgülü. Burada da televizyon ünitesinin alanı gelmiş. Tavanda havuz ledimiz ve spotlarımız hazırlanmış. Görüntü gayet güzel. Yerdeki seramikler de güzel olmuş. Artık gördüğünüz üzere çift kanatlı bir kapı tercih edilmiş. Şöyle devam edelim. Şimdi az önce gördüğünüz kısım sadece salon alanıydı. Burası da mutfak alanı. Baksanıza. Yani çok villa geziyorum gerçekten. Bu şekilde salon açık mutfak olan villa çok fazla. Yani bu metrekarede salon artı mutfak olan villa çok fazla. Burası sadece mutfak alanı. Bakın sadece mutfak alanı. Az önceki veranda kısmına hem buradan çıkabiliyorsunuz hem de buradan çıkabiliyorsunuz. Sadece biz şu panjuru açamadık elektrik aksamından dolayı. Kusura bakmayın lütfen. Gördüğünüz üzere zeminin tamamında seramik kaplanmış ve şöyle L şeklinde büyük bir dolap çalışması yapılmış. Şuraya büyük bir masa, gerçekten 8-10 kişilik çok büyük bir masa rahatlıkla buraya sığıyor. Gördüğünüz üzere burada mutfak çalışması yapılmış. Sırasıyla ben sizlere tanıtayım. Burada buzdolabı alanı, geniş ebatlı büyük bir buzdolabı alanı. Burada boy dolap, fırın ve mikrodalga alanı. Burada gördüğünüz üzere granit bir mermer çalışması yapılmış. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Evyemiz hazırlanmış. Burada ankastre setimizin alanı set üstü olacak. Şuraya da bakayım. Davlumbaz setini delmişler ama dışarı vermişler mi? Vermişler değerli dostlar. Yani siz buraya davlumbazı taktığınız zaman buradan dışarıya kadar verebiliyorsunuz. Ha isterseniz filtreli de takıp kullanabilirsiniz. Keyif sizin artık. Şu an delmişler, hazırlamışlar. Artık size kalmış bir durum.
Gördüğünüz üzere dolap görüntüsü de gayet büyük. Gerçekten çok büyük bir mutfak alanı. Yani çok villa geziyoruz. Gördüğünüz üzere burada uydu sistemi de hazırlanmış. Ekstra evimizin içerisinde ısı pompası tesisatı hazırlanmış. Didim'in merkezindeyiz değerli dostlar. Didim'in merkezindeyiz. Hemen dibimizde İnönü Bulvarı. Dolmuşla şehir içi veya Altınkum'a veya Mavişehir'e çok rahat bir şekilde ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Didim Hisar Mahallesi Villalar bölgesinde sizlere tam müstakil bir villa geziyoruz. Holümüz de gayet büyük. Girişte gayet güzel bir çelik kapı gördünüz. Şöyle kapatayım hatta buradan. Havuz ledimiz var. Aşağıda WC'miz var. Fatma sana zahmet göstersene. Gördüğünüz üzere gayet yeterli bir WC aşağı için. Biraz eşya koymuşlar ama gördüğünüz üzere Hilton lavabosu, gömme rezervi falan konmuş. Basamaklarımız siyah antresit bir mermer. Yanlara korkuluk için de yuvarlak alüminyum bir kare korkuluk tercih edilmiş. Şöyle geldik, burada böyle holümüz var. 3 adet odamız, 2 adet WC banyomuz var. Ben sizlere ilk odadan başlayayım. Şimdi villamız 4+1 ama oda boyutlarımız da gayet güzel. Gayet güzel. Şöyle gösterecek olursam yani böyle tutmalı değil de tek tuşla açılır kapanır panjurlar tercih edilmiş. Burada uydu sistemin alanı, karşıda yatak başı gelmiş. İsterseniz dolap buraya ya da buraya rahatlıkla gelebilir. Yine zeminde 60'a 120 seramik yapılmış. Oda boyutlarımız gerçekten gayet güzel. Bütün odalarımıza çok rahat bir şekilde çift kişilik yatak takımları çok rahat bir şekilde sığıyor. Ama isterseniz burada daha büyük bir alanımız var. Mesela misafiriniz var ya da çocuklarınız var. 2 tane ya da 3 tane tekli bazada sığdırabilirsiniz. Şu karşıya da dolap gelir. Yine burada da 2 tane sabit cam. Burada da sürgülü bir cam tercih edilmiş. Tavanda havuz ledimiz var. Havuz ledimiz gün ışığı değerli dostlar. Zeminin tamamında 120 60'a 120 seramik yapılmış. Ana yatak odamız burası. Çünkü burada hem ebeveyn banyomuz var hem de kendine ait bir mutfak alanı var. Gördüğünüz üzere burada da yatak başı şu karşıya düzenlenmiş. Yanları fark edersiniz zaten prizden. Ünite alanı buraya hazırlanmış. Sürgülü bir PVC, bir balkon alanımız var burada. Havuz tarafına bakıyoruz. Şöyle bir korkuluk çalışması yapılmış. Temperli bir cam tercih edilmiş. Isı pompa makinesinin alanı buraya gelmiş değerli dostlar. Yani siz isterseniz yarın öbür gün doğalgaz gelirse buradan bağlantı yapabiliyorsunuz. Ya da şayet isterseniz ısı pompa makinenizi kurup böyle kombi büyüklüğünde bir makina evinizi peteklerle de ısıtabilirsiniz. Tabii klima da var zaten, buna da ısıtabilirsiniz. Ebeveyn banyomuz da gayet büyük. Geçen bir izleyicimiz soruyor, diyor ki ya sen eğilerek gidiyorsun, demek ki düşek kabinler çok düşük. Dostlar düşük değil. Benim boyum 1.90'a yakın. Bunu size belirtmek isterim. Gördüğünüz üzere burada duşakabin alanımız var. Gayet irice bir insan rahatlıkla içinde dönebiliyor. Hilton lavabosu, gömme rezervuarın alanı hazırlanmış buraya da. Aynı şekilde yine termosifon sistemi hazırlanmış. Şöyle devam edelim.
Hem ebeveyn hem de ortak WC banyomuz var burada. Yine aynı şekilde irice bir insana rahatlıkla sığabileceği şöyle dönerli bir duşakabin alanı. Gördüğünüz üzere gayet güzel fiskesi vesaire hazırlanmış. Yine aynı şekilde burada da Japar'ın bir gömme rezervuarı ve Hilton lavabo çalışması, aynası falan da gayet güzel görünüyor. Zemin ve duvar seramiği aynı renkte yapılmış. Havalandırma için PVC tercih edilmiş. Kapılarımızda gayet güzel kapılar tercih edilmiş. Ve çıkalım üstte, bu katta 3 adet odamız vardı. 2 adet WC banyomuz vardı. Yani villamız zaten 3 katlı. Siz evin içinde 2 kat çıkıyorsunuz. Hem buradan teras kısmına çıkabiliyoruz, hem de odanın içerisinden çıkabiliyoruz. Aynı şekilde burada da büyükçe bir WC banyomuz var. Fatma, sana zahmet göstersene. Gördüğünüz üzere gayet büyük bir WC banyo çalışması yapılmış. Böyle çatı olduğu için meyil gelmiş biraz. Duşakabin alana sığmış değerli dostlar. Hilton lavabosu gömme rezervuarı sırasıyla gelmiş. Aynı şekilde çamaşır makinesinin de alanı gelmiş. Bayağı büyük bir WC banyo ama sadece böyle çatı olduğu için mesela şurası gibi meyil olmuş çatıya değerli dostlar. Ama villalarımızda hiçbir evrak eksiği yok değerli dostlar. Tamamen bitmiş, oturuma hazır villalar. Gördüğünüz üzere burada da yatak başı karşıya gelmiş. İsterseniz şu dipte gömme bir dolap çalışması da yapılabilir. Aynı şekilde burada da sürgülü PVC'miz var. Dediğim gibi hem odanın içerisinden hem de koridordan, yani siz odanızı düzenlediniz. Buradan çıkmak zorunda değilsiniz. Koridorun içerisinden terasa çıkabiliyorsunuz. Teras alanımız gayet büyük. Gördüğünüz üzere üstü de kapanmış. Gerçekten gayet büyük, güzel bir teras alanı. Ekstra burada da bir dolap çalışması yapılmış. Yani farz-ı misal terasta bir mangal vesaire yapmak istediniz. Çok rahat bir şekilde burayı kullanabiliyorsunuz. Aşağı kadar gitmenize gerek kalmaz. Gördüğünüz üzere burada şık bir dolap çalışması yapılmış. Gördüğünüz üzere yine zeminde 60'a 120 seramik yapılmış. Üstü de kapanmış. İsterseniz etrafını da kapatabilirsiniz. Tabii keyif sizin artık. Yani bu şekilde de kullanabilirsiniz. Değerli dostlar, Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bu tarafımızda Atatürk Bulvarı, bu tarafımızda İnönü Bulvarı. Yani tam böyle merkezin içerisindeyiz. Merkezde marketlere vesaire yakın bir konumdayız. Hisar Mahallesi Villalar bölgesinde sizlere 2 adet villanın çekimini yaptık. Sizler de bu villalar hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için biz takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.